Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars video çekiyoruz. Bakalım ben kimim? Ben Pro kanalından Yusuf. Arkadaşlar ya bir yıldız falan video atamıyorum. Nedenini söyleyeyim. Tabletim bozuldu. Yeni almak zorunda kaldım. Sonra YouTube ayarladım, onu ayarladım, bunu ayarladım. Instagram hesabım hala aynı Instagram hesabı. YouTube'um hala aynı, video atabiliyorum. Artık sizlere çok video atacağım. Bayağı bir video atacağım. Brawl Stars videosu çekeceğiz. Brawl Stars videosu, farklı farklı videolar daha gelmeye başlayacak arkadaşlar. Ama arada sırada reklam girebilir yani. O yüzden bana kötü sözcükler yazmayın. Bir tane oyunumuz vardı, Minecraft. O evin aynısını yapmayı deneyeceğim. Daha büyüğünü yapacağım. Daha çok bayağı bir büyüğünü yapacağım. Ama arkadaşlar öyle bir şey yapacağım ki kimse bilmeyecek. O kadar derin havuz yapacağım. Bayağı bir derin havuzlar yapacağım. Arkadaşlar işte öyle falan. Yani öyle oldu yani. O zaman lafı çok uzatmadan Brawl Stars'a girelim. Şöyle giriş ekranımız. Yeni karakter geldi.
Stand back. Trained professional here.
Brawl Stars'ta hiç oynayamıyorum ya. Bu kimmiş? Efsanevi Kenji. Ha, Kenji ya. Denedim arkadaşlar bir kere videosuzken, video çekmiyorken. Şunları alalım. Bayağı iyi param var ya. Bunun mu Mortis sahilde kötü ya. Bu da kötü. Aa, ücretsiz hediyeden ne çıkacak acaba? Güç yemeği tam. Güç yemeği. Oo, gece anısı. İyi arkadaşlar. Efsanevi kutu açalım mı? Efsanevi kutu açalım. <gasps> Baloncuk geldi. Tamam, çok iyi. Efsanevi arkadaşlar. Efsanevi arkadaşlar. Hadi bak. Lütfen Allah'ını seviyorsam çok iyi bir şey ver. Lütfen. Lütfen arkadaşlar. Lütfen versin ya. Siz de yorumlara yazın. Verecek mi vermeyecek mi? Şu an yazdınız. Bir 10 saniye daha bekleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Yazdınız arkadaşlar şu an. Basıyorum. Bastım. Hiper şarj geldi. Poco'nun hiper şarjı geldi. Ya boşuna para harcadım ya. Boşuna para harcadım. Olmaz ki böyle bir şey. Ne alalım şimdi karakter olarak? Şey alsak olur mu?
Ne alsam?
I'm detecting seismic activity.
Kar olmaz. Nerede o ya? Pearl.
I'm more than a nose.
Heh.
Turn up the heat and serve some juices.
Pearl de geldi arkadaşlar. Video çekiyorum, bakayım bir. Çekiyor hala arkadaşlar. Bayağı uzun bir video olacak. Yani seri gibi, anladınız mı? Seri derken uzun videoda yanlışa girdik ya. Bir savaş topunda Pearl iyi.
Ready to roast the competition.
Ben biliyorum.
Baker Another Robos.
Şunları gebertelim. Aa bak. Savaş topunda Pearl şey değil. Daha çok böyle canı olsaydı Pearl'ü geliştire geliştire yaparız da.
Home baker, world shaker.
Ortada topu almak için buluşanlar mesela böyle hani şey oluyor ya, böyle herkese sıkabiliyorum yani o anlamda diyorum.
Delicious destruction.
Abi şunu patlat. Okey. Bu neydi ya? Bu orada bu. Arkadaşlar oynamayı oyun. Çok dikkatli olmamız lazım. Bu bombaları her yerde. Aha bak.
I'm boiling over.
Yakalandım işte kendisine. Şimdi bu patlat şunu.
Eat that.
At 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 at, çabuk at çabuk at. Ya at hadi. Allah Allah.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Abi alırım bak. Alırım bak. Hepinizi alırım ha. Abi abi kaç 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 kaç. Bak burayı patlatırım var ya. Ortalık bin pişman olursunuz ha.
I'm boiling over.
Yemin ediyorum, gel lan buraya. Oğlum bak gebertirim ha.
Yes.
Arkadaşlar çok kötü oldu. Bul onu öldürürsün, sen bulsun.
Home baker, world shaker.
Bul öldüremedim ya. Aha attık, kazandık arkadaşlar. Kazandık, çok iyi oldu. Eğlenceliydi diyelim.
Total domination.
O kadar da eğlenmedim ya maçta ya. Oo, kurabiye yaptık. Çok güzel olmuştu. Tadı yok, ben oynamayacağım.
Epic.
Destansı geldi. Abi şansım sanki var da video yok, daha sonra tekrar dene. Bizim kulüp nasıl abi? Bak benim burada 6100 diyor da biz onu harcadık, keşke harcamasaydık. Bizim kapı çaldı. <laughs> Abi bu çok iyi bir şey ya. Abi 30 kişiyiz de. Arkadaşlar Boş verin arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ya bir çılgınlık yapayım ya. Sence?
Yap.
Yapıyor musun?
Can't believe I have to do this.
Muhammed çekiyor mu?
500 kupalı. Yok. Sadece ekranı çekiyor. 500 kupalık karakter aldım. Oo, yenildik, yenildik, yenildik. Arkadaşlar net yenildik.
Konuştun diye.
Arkadaşlar net yenildik.
I could do this if I wanted to.
Abi bak ben bir de yakıncıyım ya.
Don't touch the scarf.
Olmaz ki. Ben hiç o kafayla düşünmemiştim. Yakıncıyım ya. Hiç bilmiyorum da Mortis gelmiş. Abi çok kötüyüz.
So lame.
Bizimkiler hiçbir şey yapamıyor bu arada. Ben Mortis'le kötü oynuyorum da iyi kostümüm var.
Back on the grind.
Abi orayı patlatmasaydınız. Kötü oldu şimdi bak ya. Bak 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 bak.
Leave me alone.
Abi abi hayır hayır hayır. Git git git.
This is so unfair.
Hayır. Oh tamam tamam baba. Bas beyler, basın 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 basın.
This is so lame.
Kalkanı niye yaptıysam ya. Çalışır mıdır acaba? Abi kenarı at onu. Yes yes yes. Yerine mehere ne oğlum?
YOLO, woo. Leave me alone.
Ananı.
Wow, you are so awesome.
Aç. Allah açacaklar ha. Açacaklar, net açacaklar. Vermeyin vermeyin.
Can't believe I have to do this.
Sakın vermeyin. Beyler sakın vermeyin beyler. Hop ben atladım şimdi üstüne. Geber. Aa, yes.
Yikes.
Oğlum kaç lan. Kaçamayacaksın lan orada. Kaçamayacaksın lan. Kaçamayın. Oha. Gebertirim lan sizi.
I'm shook.
Gebertirim. Al. Ya.
You can't make me.
Abi abi abi. Hayır lan. Hayır lan. Yes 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 yes.
Ew.
Yes just play just. Abi üstüme atladı yine ya.
Wow, you are so awesome.
Neyse. Ben onu öldürdüm. O beni öldürdü. Değişik bir şey oldu. Alsana topu.
This is so lame.
Yo bas bas bas. Baskın baskın. Baskın basanındır oğlum. Baskın basanındır lan. Baskın basanın.
Leave me alone.
Hayra mı? Oğlum bence gerçek hayra değil ya. Yes! Atacağım! Atacağım!
Whatever.
Atacağım! Atacaksın ya. At lan onu. Yes! Yes! Kaybedeceğim dedim de kazandık. 8 artı. Artı 8. Ya oğlum bu normal ya.
Great, now everyone hates me.
Ben bir anda kafam gitti benim. Aha aha. Görevlerim tamamlandı. Edgar'la görevim varmış.
YOLO, woo!
Bugün hala haberim yok. Oğlum ya buna gerek yok. Neyse bunu için.
Rare.
Evet.
Keşke Roblox kapanmasaydı. Keşke.
War is my canvas.
Great.
Time to doodle.
Time for more humiliation.
Çok garip. Ne? Heh. Beri hadi be Beri. Beri bizi gururlandır ya. Gururlandır diyecektim.
Ain't no valley low
Abi biz bunları yeneriz bu arada. Biz bunları yeneriz. Abi Beri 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 Beri.
Sweet dreams.
Tamam adamsın. Gel gel. Geldi. Oğlum ne yapıyorsun?
Stop forcing
Beri öldür.
I don't make mistakes, just happy little accidents.
Öldürür oğlum sizi. Bak öldürürsem öldüreceğim. Öldürdüm lan. Ben öldürdüm.
Here comes an
Ben
Prepare for a bitter dose of
extra scoop of berry
yokken onu
reality with a
sugar.
öldürdüm.
dash of berry.
Nasıl olduğunu bilmiyorum. Kaybettik deme lan. Özel gücümü iyi ki kullanmadım.
Here comes an extra scoop of berry.
Abi, abi bende bu. Hepsi bende. Abi hepsi bende. Bende, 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 bende. Oğlum bak, oğlum bak.
I don't make mistakes, just happy little accidents.
Adam olun lan. Hayır ya. Gelsenize yardıma ya.
War is my canvas, time to doodle. Sweet dreams are made of this.
Bana bak. Şerefsiz. Oğlum durdurun lan şunları.
Salty sound of my soul.
Durdurun oğlum. Oğlum durdurun oğlum şunları.
Great, time for more humiliation.
Beyler verin şu topu. Allah aşkına.
Oh, the bitter taste of disgrace.
Tamam mı? Sadece benimle uğraşmayın bak. Şurayı kırırsam, atarsam, atarsam.
Victory!
Yes be. Eğlenceliydi ya.
So many emotions.
Allah Allah. Hepsi tamamlandı. Ne yapayım ben? Tamam.
Great, time for more humiliation.
Güzel. Abi. Aga ne bulayım ya? Ha bak bunları mı geliştirebiliyormuşum? Bunlarda baloncuk mu var lan? Ha baloncuklular. Aa böyle alayım.
That was a piece of so many kids, so few cookies.
Ya sus lan sen. Arkadaşlar videoyu birazdan bitiririm var ya. Aşırı derecede sinirlendim.
Let's turn up the heat and serve them all up.
Ama şimdi sinirimi geçireceğim.
Abi 8 bit bot beyler. 8 bit bot.
Want no feedback?
8 bit net bot. 8 bit net bot.
I'll batter ya.
Abi atarım bak. Atarım bak. Ben size dedim abi atarım.
So many kids, so few places.
Ya gelin lan buraya. Oğlum benim daha siz ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsunuz.
Settled.
Bilmiyorsunuz daha bu Pearl'üm ne kadar.
Time to pump up the mood tonight.
Konuşmayacaksınız arkadaşlar bu konuda.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Ben biraz abarttım yani. Pearl o kadar güçlü değil de ben iyi oynuyorum Pearl'le.
Too hot to handle.
Abi bak o 8 bit var ya. Patlatırım oğlum seni. Patlatırım, yerden yere sürüklerim oğlum seni.
Want no feedback?
Sen bana...
Time to get
Yeter oğlum ya. Bunun canı gitmiyor.
I've got the recipe for destruction.
Sinirimi çıkaracağım, çıkaramadım abi.
Total domination.
Abi ben de.
I'll batter ya.
Tamam abi. Abi Pearl.
Bruised, grazed, dazed and dazed.
<laughs> Ya Rico Pearl Öf, sinirlendim. Bayağı bir sinirlendim şu an.
Let's turn up the heat and serve some justice.
Patlayacağım birazdan. Abi yeter vurmuyorum bak.
Want no feedback?
Heh, şükürler olsun ya. Arkadaşlar sizin için bir maç daha yapacağım da.
Epic.
Allah aşkına videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bak ben şu an sizin için.
Legendary.
Efsanevi mi? Eylül. Gel gel gel. Gel bas. Hadi bas. Senin şansına be.
I'm on another level.
Oha. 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 Çüş. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Şu an bütün sinirim gitti. Çok mutluyum abi. Çok istiyordum bu karakteri ya. Ama ya ilk şey sandım, Fang sandım. Fang olsa daha iyiydi de Janet abi. Ne bağırıyorsun oğlum?
YOLO.
Eylül gibi. <gasps> Yedinci seviye. Abi tamam, ben bununla çok şey oynarım. Abi ben bununla çok şey oynarım. Ama bu gelse çok iyiydi ya.
Ay.
Bu Kenji de çok şey.
Benim şansıma.
Abi. Harbi. Gel seni öpeyim.
Abi çok iyi ya.
Fly me to the moon!
Dükkanda varmış bu.
Bağırıyordu temin bu.
Bakabilir miyim? Nerede var?
Ne?
Kostümlerde mi? Nerede bu? Abi var dediniz ya, nerede işte ha?
To the stars!
Yok lan. Sen nereden biliyorsun bunun sesini?
<laughs>
Let's rock this out!
Oğlum galiba Brawl Stars oynamış da. Gel yanıma otur. Aç orayı.
Nerede buraya?
Hı? Böyle uzatırsın izlerken.
Çıkacak. Lan.
Çüş. Arkadaşlar bununla ben aşamalı pek kasmıyorum. Aşamalı kasan varsa ya yorumlara yazsın. Knockout paralı kanka, para ver. Eylül kazanırsak para veriyor. Para alacağız. Abi net kazanamayız. Kazanamayız. Şu oyunculara bak ya.
Rocket fueled awesomeness!
I'm sugar and spice.
Bu ne? Abi Janet. Janet bayağı kırar döker hepsini. Hepsini kırar döker her Janet. Ya gel lan sen. Abi iyi. Bir tanesini geberttik. Öldürdük.
You clearly aren't a fan.
Aha gel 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 gel. Gel gel gel. Gelsin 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 gelsin. Bırakın gelsin. Ya abi Janet'la çok karışığız bu arada.
Sweet and sweet and sour candy is
I'm sugar and spice.
Çok karışık oynuyoruz. Ayrılmamız lazım. Beyler gel lan buraya sen. Gel lan. Ben seni öldür. Abi nasıl? Kilimi çalıyor ya. İyi tamam, kazandık, para geldi.
I'm on another level.
Para verdi.
Brace for impact!
Tek seferlik miymiş? Tek seferlik olduğunu bilsem oynamazdım kanka ya. Beyler. Arkadaşlar. Hadi bakalım şu maçı da yenelim de. Ben bayağı sinirliyim.
Rocket fueled awesomeness!
Hah. Şükürler olsun o beri yok. Beri salağı yok. Abi bak buradan bir bas. Yes. Ya bak git lan peşimden artık. Neredesiniz Allah aşkına, gelin. Ben tek kalayım tek. Oğlum gel lan.
Ya bu el bari birini öldüreyim ya. Şurada Bibi var bak. Bibi burada. İnşallah buradasın. İnşallah buradasın. Ya bak kilimi nasıl çalıyor ya. Oğlum bak gebertirim oğlum seni. Git ya.
Seems unfair, but I'm rocket powered.
Arkadaşlar.
It's gonna be a trip.
Harbiden diyorum ben videoyu kapatıyorum. Herkese görüşürüz. Bay bay. Umarım eğlenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İstediğiniz kişilerle bu videoyu paylaşabilirsiniz. Onlar da izleyip abone olup yorum atsın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Kapatamıyorum. Kapattım. Bay bay.